Bazı yetenekleri ilk bakışta fark edemeyebilirsiniz. Fakat keşfettiğiniz yetenekler potansiyelini ortaya çıkarınca işinizde bir sıfır öne geçersiniz. Şimdi siz de Logo Yazılım'ın bulut tabanlı yetenek yönetimi servisiyle tanışın, iş gücünüzü gerçek potansiyeline ulaştırmaya hemen başlayın. Çalışanlarınızdan en etkili performansı almanın yollarını keşfedebileceğiniz yetenek yönetimi servisinin özellikleriyle tüm İ K süreçlerinizi tek bir noktadan yürütebilirsiniz. Öğrenme yönetimi modülüyle farklı adımlardan oluşan öğrenme yolculukları tasarlayabilir, çalışanlarınızın öğrenme ve gelişim ihtiyaçlarına en uygun, sürdürülebilir bir öğrenme sistemi geliştirebilirsiniz. Sınıf eğitimi, online eğitim, içerik, görev, değerlendirme sınavı ve memnuniyet anketi gibi adımlarla gelişim süreçlerinizi özelleştirebilirsiniz. Performans yönetimi modülünde ise hedefleriniz ve yetkinlikler için kendi kütüphanelerinizi oluşturabilirsiniz. Süreç tabanlı performans akışı tasarlayabilir, etkili bilgilendirmeler ve üç yüz altmış derece performans değerlendirme yapabilir, ana ve ara dönemler tanımlayarak süreçlerinizi yapılandırabilirsiniz. Böylece yöneticileriniz çalışanlarınızın performans süreçlerini kolaylıkla izleyebilir. Öğrenme yolculuğuna destek olacak sınav anket yönetimi modülünde de farklı soru tiplerinde sınav ve anketler hazırlayabilir, dilediğiniz sayıda katılımcıya gönderebilirsiniz. Sınav hesaplama yöntemlerini dilediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Gelişim yönetimi modülünde rol tanımları, kritiklik planları, yedekleme işlemleri, kariyer yolculukları ve pozisyon uygunluk analizleriyle çalışanlarınızın potansiyelini ortaya çıkarmak için İ K profesyonellerinize yol gösterici önerilerde bulunabilirsiniz. Çalışan ve yönetici portalları modülüyle organizasyonunuzdaki her rol için özelleşmiş ekranlar tanımlayabilirsiniz. Çalışanlarınız gelişimlerine yönelik bilgilerini takip edebilirken siz de yetenek panoları ekranlarında çalışan performanslarını ve öğrenme gelişimlerini izleyebilirsiniz. Organizasyonel gelişim süreçleriniz için yeteneği esas alan yetenek yönetimi servisiyle iş gücünüzü tam potansiyeline ulaştırmak işte bu kadar kolay.